Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir klan savaşı ligindeyiz yine. Güzel bir belediye binamız 17 oldu. 17 ne alaka, pardon ağzımda kalsın. 10 oldu. Hızlıca konuşunca şey oldu. Salak saçma sapan bir cümle oldu. Şuradan bunu alalım, güzel. Bayağı bir şey yaptık. Sonradan birliğe bakalım. Bir birlik okey, tamam. Şimdi buradan bakalım, şöyle güzel bir saldırı yapabileceğimiz yerlere bakalım bir. Tamamdır. Yoğunluk miktarda alırız diye düşünüyorum. Saldıralım bakalım. İlk önce bir gözcülük yapalım bir. Yani adamın hesabı güzel. Yani saldıralım bakalım bir. İnşallah alırız diyelim. Sonra bir tane yıldırım çaktım. Bir tane daha çaktım. Arkasına bir tane daha gönderdik. 1, 2. Bir tane daha gönderelim şuraya. Tamamdır. Şimdi şuradan şey yapacağız. Burayı bir temizleyelim. Tamamdır. Üst taraftan salacağım. Tabi buradan barbarla şey... Barbar nereye gittin? Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Elektroyu köşeden salacağım. Tamamdır. Oo, çok iyi oldu. Hatta planladığımdan çok daha iyi oldu. Yani hiç beklemiyordum. 3 yıldızı da alırsak çok daha güzel olacak. Ben hava patlatıcıları indirmeyi düşünüyordum. Güzel oldu. 3 yıldız aldık gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlısı bakalım. Aynen. Sonradan güzel bir maç. X yayları falan var. Yani aynen. Şuradan X yayların falan hepsini telef ettik. Belediye binasına saldırıyor şu anda. Aynen, çok güzel. Belediye binasına girdik şu anda. Aynen. Altın madenleri de köşeden ilerliyor. <clears throat> Çok güzel. Buradan yine iksir deposunu aldık. Çok güzel. Güzel üçleme yaptık. Yani şuradan bir birlik basalım bir hemen. Diğer hesaba geçelim. Metehan 2'ye geçelim. Metehan 2'de dur, ilk önce bir yükseltme varmış burada. İşçimiz şunu basalım gitsin. Bir tane Metehan 2'ye geçelim. Haydi bakalım, haydi inşallah.
Metehan 2'de durumlar yine aşağı yukarı aynı. Şuradan bir birlik'e bakalım. Birlik de çok güzel. Şuradan tamamdır. 3, 6, 7 derken bitiririz diye düşünüyorum. Şuradan bir arkadaşlar böyle köy düzeni yapmayın. Çünkü ikisi bak yıldırımı çok basit bak. Şuraya araya yıldırım atacağım. İki tanesi ölecek. Bu niye ölmedi? Tamamdır. Bak. Bir tane daha attım. Sistemli bir şekilde atınca tamamdır. Bu iş böyle olur diyoruz ve güzel bir maç yaptık. Şuradan yapmayı düşünüyoruz. Şuradan elektroyu aldık. Tamamdır. Şuradan da Prens ve Barbar'ın arkasından şey olsun. Gitsin bakalım. Haydi inşallah. Cehennem kuleleri falan var. Kazanırız diye düşünüyorum inşallah. Prens'in gücünü aktif ettim. Barbar'ın gücünü de aktif edeceğim. Çok yakın. Barbar'ın gücünü de aktif ettim. Çok güzel. Şu anda belediye binasına dalmak üzereyiz. Güzel bir maç oldu. Aynen. Prensimiz bayağı canı var. Belediye binası düştü. Zaten üçledik zaten arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Aynen. Şuradan ötekinleri de aldıktan sonra maç bitti sayılır. Tamamdır. Maç bitti. Güzel bir maçtı. Rakip güçlü müydü bilmiyorum ama bizim askerler ve birlikler ve kahraman son seviye olunca bayağı güzel bir saldırı yaptık. Şuradan Metehan 3'e geçelim. Metehan 3'te de aşağı yukarı aynı saldırı yapacağız. Şuradan bir hesaba bakalım bir. Dur ya, yanlış oldu. Tamam, bayağı var. Daha 5. seviyedeyiz. 4-5. seviyeye geçeceğiz. Neyse şuradan hemen bir klan savaşı yapalım. Şuradan gözcülük yapalım bir. Tamamdır. Güzel. Yani saldırı yapılabilir. Aa, iyi ki saldırı yapmamışım. Benim şey barbar seçili değilmiş. Var Allah'ta 2 yıldız alırdık öyle olursa. En kötü ihtimalle. Saldır bakalım.
Şimdi buradan tabi adam köşelere çok zayıf şeyler yerleştirmiş. Bunu ilk önce şuradan başlayalım bakalım. Şuradan bir 1 2 3 tane attım. Tamamdır. 1 2 3 tane de buraya attım. 1 2 3 tane de buraya attım. Tamamdır arkadaşlar. Bu 8. seviye olunca 3 yıldırım da ölmeyeceğini bildiğim için sonra prensi de attım. Çok güzel. Elektroyu da şu köşeden attım. Temizleyerek gelsin. Şimdi bayağı bir temizlik yapsınlar. Şimdi sonra temizlik yaptıktan sonra tamamdır. Temizlik yapmalarına bile gerek kalmadı. Çünkü prensin gücünü aktif ettim. Barbarın gücünü de aktif ettim. Çok güzel. Ha daha cana hayli düşmemiş. Düşecek zaten şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Bitti sayılır zaten. Yani aynen. Çok güzel belediye binası 10 saldırısı yaptık. Aynen. Şuradan elektro çok güzel ilerliyor. Diyecektim ki <laughs> demesem iyi olacaktı. Çünkü öldü. Vefat etti. Öldü. Sonradan belediye binasına ilerliyor şu anda. Barbar can azaldı. Prensin de can azaldı. Yani güzel. <clears throat> Aynen. Şu anda belediye binasını aldık. Çok güzel. Buradan altın depolarını falan alacağız. Bitecek zaten maç. Aynen. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Ha, bir tane inşaatçı varmış köşede. Tamamdır. O işte halloldu zaten. Tamamdır. Sonradan bir birlik daha basalım. Metehan 3. Metehan 4'e geçelim. <clears throat> Metehan 4'te de hemen hesapların hepsi aynı arkadaşlar zaten. Aşağı yukarı ben bir birlikte falan farklı. Birlikte bizim hero'lar farklı. Yani onun içinde hepsi gözlük yapalım bakalım. Hepsi aynı. Sonradan bir saldırı yapalım da adam bayağı bir basit olacak adamın şeyi. Yani şuradan şöyle bir tamamdır zaten. Buradan bunu da aldık. Çok güzel.
Şuradan başlayalım. Hızlı bir şekilde. Adam böyle labirent gibi yapmış ha. Şuradan okçu kraliçenin şeyine başladım. Oha, adamın şeyine ne varmış? Belediye binasında. Ay, klan kalesinde. Şuradan şey yapacağım. Tamamdır. Boşa zaman kaybetmesin diye oraya bastım. Adam zaten iksir depolarını falan hiç basmamış. Tamamdır. Bu iş maç büyük olasılıkla yine bizde. Tamamdır. <clears throat> Şuradan bayağı bir ilerleme. Şuradan prensin gücünü aktif edelim. Hızlı bir şekilde ilerlemesi için. Sen hiçbir iş yapmıyorsun <laughs> elektro arkada. Boş boş ilerliyorsun. Elektronun işsizlik seviyesi 0. Hiç çalışmıyor adam. Yan gelerek yatarak çalışıyor. <clears throat> Çok güzel. Şuradan bir ilk şeyler falan kaldı. Ondan sonra da onu da hallettik miyiz tamamdır. Güzel bir maç oldu. Ya adam rakip birazcık kolaydı yani. Neyse şuradan direkt diğer hesaba geçelim. Tamamdır. Hızlı bir şekilde saldırı yapalım. Ben okçu kraliçem diğer düşer düşmez öldü. Sağlık olsun bakalım. Yani bomba kuleleri falan hallettik ya. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar, bu maçta tamam. Güzel bir klan savaşıydı. Şuradan birlik basalım hemen bir. Metehan 4'ten Metehan 5'e geçiyorum. Metehan 5'te de yine bir üst saldırı yapacağım şöyle. Buna mı saldırsam acaba? Bir gözlülük yapalım bakalım. Yani güzel bir saldırı olur bunlara. Buna bakalım bir de. Yani bu da güzel bir rakip yani. Ben diğerine saldıracağım. Diğerime saldıracağım da. Tamamdır, buna saldıran var arkadaşlar. Zaten hava yıldırımlarla bunları hallettikten sonra bir şey kalmıyor zaten ortaya. Şuradan bunu da hallettik diyelim.
Tamamdır. Bir de şunu halledelim bakalım. Şimdi buradan Prens'le Okçu Kraliçe'yi çağırdık buradan. Buradan Elektro'yu çağırdık. Temizlik yaparak gelsin. Buradan ejderhalara salalım. Haydi bakalım, inşallah güzel bir maç olur. Şuradan güzel, Prens'in canı bayağı azaldı. Şuradan bir tane birlik salalım. Aynen. Tamamdır. Şuradan Okçu Kraliçenin canını bastım. Yeteneğine bastım. Bizim elektron istiyor burada. Elektro bayağı bir ölmek üzere şu anda. Tamamdır. Ölmek üzere, ölmek üzere de ölmedi. Tamam, o kenara bu bayağı bir temizler. Sonra da bir şeyler kaldı. Oha. Lav tazısı varmış adamın klan kalesinde. Çok iyi olmadı. Neyse biz yine kazanırız zaten. 3 yıldız kazanacağımı düşünüyorum. Yani. Oha. Uy. Elektron mu düştü ya? Öldü. Şuradan yeterince ejderham falan var. Zaten. Tamamdır. Aynen. Şu köşeye bakalım. Köşede 3 yıldız alamazsak çok kötü duruma düşeriz. Yani 3 yıldız almamız lazım. Bu arada bir tane X yayı var. X yayı bayağı bir sıkıntı. Yani bayağı bir sıkıntı yani. Gerçekten şaka maka. Buradan 3 tane ejderha var. O X yayını yok edebilecek seviyede. Tamamdır. Güzel bir maç olacak gibi gözüküyor. Tamamdır arkadaşlar. Bu aradan o topçuları topu hallettikten sonra X yayını halleder onlar. Bir yerden de klan kalesini hallettiler. Tamamdır. Bu maç bizde. Sonra da bakıyorum adamın 2 tane heykeli varmış. Tamamdır. Güzel. Güzel bir maçtı. Sonradan birlik basalım hemen. Neyse arkadaşlar, bugünkü klan savaşımız bu kadar. Bir şeye bakalım, bir hemen bir biyografiye bakalım. 96 yıldızımız var falan var. Klanımda bayağı bir şey olmak üzere zaten. Metehan 2030 kupa oldu falan. Bunlar da zaten 1800 kupalarda Metehan 4, Metehan 2, Metehan 3, Metehan, Metehan. Güzel böyle bayağı bir yükselme falan var. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.